Bakın benim görevim bu.
Vallahi benden güzel Miray, koca...
Gerçek inşallah. Ben.
Açelya.
Açelya gel bir tanem, süt sağalım.
İnci'nin orada keyfi çok iyi.
Evet, bulgur yiyor.
Hadi.
Hayır, çerez yiyor yanındaki çerezlerden.
Güzel. Güzel.
Bazlamalık ekmekten bölelim mi?
Ha, dökme. Bir yoldayım. Ne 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 ne.
Koyacağız. Gelen
Zeynep Ecem. Diyorsun hamurun başına geç sen de. Yağı var, zeytini var.
Yavaş yavaş.
Var mı?
Kim?
Ha, Dur ben doldurayım bardakları.
Getirdim kolumun altında. Su isteyenler otursun oturarak.
Bana da. Ben.
Hocam bunu sıraca versene.
Ben. Ben.
Sıraç otur oğlum.
Ben.
Al kızım.
Al yumurtayı yanına.
İsmim Öykü Özbek Er Yılmaz. Burası Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Uçan Balon Çocuk Gelişim Merkezi. Ben de buranın okul müdürüyüm. Yaklaşık 3 ay öncesinde açıldı. Her hafta temalarımız oluyor. Geçen hafta piknik temamız vardı. Bu hafta köy temamız var. Çocuklarımıza okulumuzda köy konseptini yaşatmak, el emeğinin ve köylünün emeklerini çocuklarımıza anlatmak amaçlı böyle bir konsept belirledik ve çocuklarımıza bunu yaşatıyoruz. Şu anda onlar da köy usulüne uygun bir şekilde giyindiler. Hamurlar açtılar. İşte ekmek yapmanın önemini, işte reçeli, salçayı, inekten sağlan sütü hepsini burada birebir yaparak, yaşayarak öğreniyorlar ve biz de bunu istiyoruz. Çocuklar yaparak, yaşayarak öğrensinler istiyoruz. Çünkü çocuklar yaparak, yaşayarak öğreniyorlar. İçinde oldukları zaman olayın, aktivitenin daha çok mutlu hissediyorlar. Çünkü kendilerini buluyorlar çocuklar burada. Deneyerek öğrenmeleri daha iyi, kalıcı bir öğrenmeyi sağlıyor. Yani aileler mutlu oluyorlar. Öncelikle çağımızın en kötü sıkıntıları zaten apartman hayatında büyüyen çocuklar ve aileler çocuklarının doğada olmasını istiyor, bahçede olmasını istiyor ve bu tarz aktivitelerde tabii ki aileler çok mutlu hissediyor.